Rahatsız etmeyelim şehzademizi.
Ne rahatsızlığı. Siz artık nişanlısınız. Mümkün olduğunca beraber vakit geçirmenizde fayda var. Yemek yer, sohbet ederiz beraber.
Sultanım, şehzademiz müsait değil.
Kim var içeride?
Şehzademiz haremi Efsun Hatun'la birlikteler.
Geldiğimizi haber verin.
Dönelim biz.
Bekle.
Şehzademiz başka bir vakit gelmenizi buyurdular.
Size iyi geceler sultanım.
Aybige.
Şehzademizin arzusu ortada. Müsaadenizle.
Sultanım.
Sen kimsin be hatun? Senin haddine mi düşmüş şehzadenin arkasından iş çevirmek?
Sultanım ben...
Her şeyi öğrendim. Hürrem yollamış seni buraya. Ona hizmet ediyormuşsun.
Yalan, yemin ediyorum yok öyle bir şey.
Kes sesini. Kimi kandırıyorsun sen?
Vallahi ben masumum. Hürrem Sultan'la bir alakam yok.
Gel benimle.
Yürü. Sultanım bırakın beni, ben masumum.
Masum.
Yemin Yürü! Sultanım yemin ederim.
Kes sesini.
Ne yaptı acaba? Anlamadım ki.
Şehzademizi kızdırdı belli ki. Al bu cariyeni. Bir daha da sakın şehzademe ilişme. Yemin ederim kendi ellerimle boğarım seni.
Ne oluyor Mahidevran, ne demek bu?
Sen gayet iyi biliyorsun ne olduğunu. Bu yılanı bilhassa yolladın. Ne yapacaktı? Vazifesi neydi? Oğlumu öldürmek mi?
Sen iyice delirdin. Ben bu haini kovalı aylar oldu. Bana gene iftira mı atacaksın?
Boşuna inkar etme. Beni kandıramazsın.
Daha dün bu hatunu sen eski saraya yollamadın mı? Baktın ki kurtulamıyorsun. Şimdi bana suç atıyorsun. Böyle mi kurtulacaksın hatundan?
Hiç yorma kendini. Ben senin ruhunu biliyorum. Elinde olsa bir kaşık suda boğarsın şehzademi. Lakin ben sana bu fırsatı vermem. Mustafa'dan uzak dur Hürrem. Yoksa senin ciğerini sökerim.